Ufuk. Günaydın. Beni acele otobüs durağına bırakır mısın?
Hayrola Kerem Bey?
Ya işte acelem var da gitmem lazım.
Okula bıraksaydım.
Ee, başka mesele hadi.
Kerem Bey.
Heh.
Bu arada düğünümüz var da.
Vay. Demek ki sonunda kaveslendin ha Ufuk.
Öyle oldu. Bekliyorum mutlaka.
Yok gelmem mi? Bak bu daha da gaza getirdi hadi.
Ne işin var senin burada ya?
Seninle konuşmam lazım.
Hakkınızı kullanır mısınız?
Ee,
Dalga mı geçiyorsunuz?
O bu konularda uzaylıdır, bilmez.
evet.
Evet, şöyle arkaya doğru geçelim. Uzaylı sen de.
Ya ne işin var ya?
Seninle konuşmam lazım.
Burada mı yani? Ne yapıyorsun ya? Üstüme bindin.
Ne yapayım, adam deli gibi kullanıyor işte. Bak. Sana teşekkür etmek istedim. Yani bu Aksar olayını haber verdiğin için.
Sen git Melis'e teşekkür et, tamam mı? Hatta bir karavan kiralayın, böyle Ege kıyılarına gidin.
Ya. Pardon, affedersiniz.
Sorun değil.
Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Allah Allah, ne istiyorsun Kerem benden?
Ben seni geri istiyorum, tamam mı? Ya bak inadı bırak Zeynep. Sen de beni istiyorsun, ben de seni istiyorum yani.
İnat falan değil, tamam mı? Ben seni istemiyorum, o kadar. Konuşturma beni herkesin içinde.
Ya ne olacak duysunlar işte. Sen beni seviyorsun, ben de seni seviyorum ve birlikte olalım artık ya. Bu ne ya? Ne olacak duysunlar işte. Seviyorum seni. Hadi ya. Seviyoruz birbirimizi. İstediğin kadar inat edebilirsin. Ben kararımı verdim. Biz birlikte olacağız.
Yavaş gel canım. Sen her istediğini almaya alışmışsın ama üzülürsün sonra.
Yani görürsün.
Görürüz. Şu düğmeye basar mısınız?
Ya ne, ne yapıyorsun? Zeynep ne yapıyorsun? Daha okulda çok var.
Fenalık geldi de bana, yürüyeceğim biraz.
Ya var.
Pardon.
Kız gitti, gördün mü?
Evet abi kız gitti ama yani ben, ben de ineceğim. Ee, düğme, düğme, düğme nerede abi? Sihirli düğme nerede? Ha, çok güzel. Düğ, düğmeyi bilen var mı arkadaşlar? Hiç, hiçbiriniz bilmiyor musunuz? Çok güzel gitti işte, gitti. Ha, ha, sağ ol, sağ ol abla, sağ ol, sağ ol. Ha işte gitti.
Neyi keseceksin ya? Allah. Vay kardeşim hoş geldin.
Ha.
Babanın mahkemesi ne oldu Kerem?
Ulan dingil. Önce bir merhaba desene ya.
Ne bileyim merak ettim işte ya.
Tamam tamam. Yine her zamanki gibi dört ayak üzerine düştü.
Hı, geliyorlar. Bu arada Bora Gölyazı'ya döndü, haberin var mı?
Aha, biliyorum. Sabah otobüste birlikteydik.
Ne otobüsü ya? Senin ne işin var ki otobüste?
Sence?
Zeynep'in peşindeydin değil mi?
Bravo.
Çok sevindim kardeşim ya. Çok iyi olmuş oğlum.
Biraz inat ediyor. Bir şey konuşamadan hemen kaçtı.
Abi şimdi yani aslında normal onca olaydan sonra sizin ne yapmanız lazım biliyor musun? Siz böyle bir kaçsanıza ya bir yerlere gitseniz falan. Tek başınıza. Böyle bir kavga edin falan, bağırın, çağırın, kırın bir şeyleri. İçinizde ne varsa ne yoksa dökün yani. Ondan sonra zaten illaki bir yoluna girer.
Ha aynen. Kesin gelir çünkü.
Gelmezse vur sırtına götür abicim.
Ha doğru Sedat. Vallahi neden düşünmedim bunu?
Ne var kızlar böyle şey, şeyleri seviyor.
Hmm. Evet ya. Çok doğru ya. Evet abi. Sedat böyle her gün iki tane kız götürse.